Merhabalar, ben İsa. Normalde bugün serinin üçüncü videosu olarak ilerleyecektik ama ufacık bir araya girerek e, seriyi bölmek demeyeyim ama serinin devamı ama diğer videolarımızın haricinde bir video çekimi yapıyor olacağız. E, iki adet yorumumuz var ikinci videomuza. İkinci video olarak güzel bir e, benim tarafımda da e, izler bıraktığını söyleyebilirim. İki tane izleyicimiz var. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum öncelikli olarak ve güzel iki tane soru sormuşlar. Bu videoyu aslında onlara ayırmak istiyorum. Nedeni şu, hem sordukları sorular sizlerin de soracağı eminim ki sorular olacaktır. Haricinde de e, bu işi yapmak isteyen kişilerin en başta ne kadarlık bir bütçe ayırması veya hangi programlar kullanması gerektiği üzerinde ilerleyen iki soru olmuş. Öncelikle ilk soruyu atan kişiden başlıyor olacağım, izleyiciden başlıyor olacağım. Hamza Bey. E, yorumu şu şekilde. İsa Bey merhabalar. Paylaşımlarınız için çok teşekkür ederim. Umarım eşinizle birlikte hayalinizdeki noktalara, noktalara ulaşırsınız. Ee, acaba bu işe ne kadarlık bir bütçe ile girdiniz? Yani baktığınız zaman e, ilk sorusu bu. Soruda ne kadarlık bir bütçe ayırdığımız yazıyor. Bu bütçenin içerisinde e, ben dediğim gibi şirket açmaktan ve yazıcı almaktan başlayabilirim. Şirket açma olarak ben eşim adına açtım şirketimizi. Çünkü e, o sırada ben şirketi açtığım dönemde işten çıkma sürecindeydim tam olarak. Ondan dolayı da kendi adıma açma gibi bir şansımız yoktu. Haricindeki e, devletimizin sunduğu kadın girişimci imkanları olduğu için eşim de çalışmıyor, ben de çalışmıyorum. Ortak bir şirketiz ama e, şirketi onun üzerine açmak daha mantıklıydı. Bundan kaynaklı olarak da eşimin üzerine açtım zaten şirketi. Burada da ufak tefek hani devletin tarafında indirimleri mevcuttu. Yani indirimlerinden kastım da örnek veriyorum. E, şirketi ilk açarkenki maliyetiniz daha düşük. Haricinde e, çok pardon. Haricinde de diğer vergilerdir ya da işte satış yapacağınız platformlardır. Bunlar da gene aynı şekilde sizin e, kadın girişimci olduğunuz için alacağı, örnek veriyorum, komisyonu daha azalıyor ya da onun gibi durumları mevcuttu. Bundan kaynaklı da kadın girişimci olarak açmak mantıklıydı. Ondan dolayı oradan açtık ve ekstrem çok büyük bir maliyeti yoktu. on bin lira bantlarında baktığınız zaman şirketi tamamıyla açıp işler işlevsel hale getirebiliyorsunuz. Bunun içerisinde işte yazıcısından tutun, ıvırından tutun, zıvırından tutun. Yani şirket için gerekli bütün her şey. Haricinde ekleyebilecekleriniz de var ama başlangıç bir şirket için. Yani biz sonuç olarak L T ilerleyen dönemlerdeki şirketler değiliz. Tam adları şu anda aklımda değil ama e, giriş seviye kişi bazlı bir şirketiz bu noktada. Bundan dolayı da maliyetlerimiz çok basit. E, bazı noktalarda e-arşiv faturaları için işte ya da işte e, bu faturaları kesmek için gerekli imza sirküleri olabilir. Bir de aldığımız mali mühür vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bunun gibi durumlara ihtiyacınız yok ilk kuruluşunuzda. Bundan dolayı da bir tık daha uygun maliyetli bir şekilde çözebiliyorsunuz. Gayet bütün e, devlet nazarındaki ve kendi nazarınızda almanız gereken argümanları ile birlikte devletin e, sağladığı imkanlardan kaynaklı kadın girişimci. Bunu söyleyebilirim. on bin lira oradan bir e, eklemiş oluyoruz. Hemen ben de buradan on bin T L'mi ekliyorum. E, ikinci olarak da sorduğumuz soruda e, ne kadarlık bir bütçeyle girdiğinizde yazıcı olarak söyleyebilirim. Bu arada yazıcıyı ben hiç bilmeden girdiğimden kaynaklı da hani bir tık daha sizinkinden fazla maliyet yapacağımı söyleyebilirim. Çünkü hani bir de ekstradan size tavsiyemi de sormuşsunuz. Onu da ekliyor olacağım. İlk aldığım yazıcı e, Zax'ın X üç modeliydi. Ben buna e, altmış bin lira kadar bir yatırım yaptım. Tek yazıcıyla başladım zaten bu işe. Çünkü e, ilk ay çok fazla, işte ikinci ay çok az diyebileceğim bir miktarda sipariştir vesairedir gibi durumlar yok. Daha çok bütün işimizi görecek şekilde aldığım bir makineydi. Bir de dediğim gibi ilk videolarımda anlattım diye hatırlıyorum. Belki yanlış hatırlıyor olabilirim. Yazıcının Türk üretim olmasından kaynaklı garantidir, onarımdır, bakımdır gibi süreçlerini yapıyor oldukları için Zax'tan tercih etmiştim. Bu biraz maliyeti yüksek diğer e, yazıcı modellerine göre veya yazıcı markalarına göre ama hem e, kullanım açısından olsun hem dediğim gibi garanti süreçleri vesaire olsun bu noktada bayağı bir destek oldular kendileri sağ olsunlar. altmış bin lira da oradan eklemiş oluyorum. Toplamda baktığınız zaman benimki için yetmiş bin liralık bir maliyetimiz olmuş oluyor. Bunu yaptıktan sonra şirket zaten bizim tarafımıza açılmıştı ve biz ürünleri yüklüyorduk yavaş yavaş. Satışlarımız geldiği dönemde Creality'nin Den önce Bambu Lab aldık. Bambu Lab A bir Combo. E, bu cihazda bizim renkli yazıcı, yani ye-, renkli çıktılar alabilmemiz için gerekiyordu. Üç boyutlu, işte örnek veriyorum anahtarlık olabilir veya işte bir kişinin isminin yazılı olduğu bir tabela olabilir gibi düşünebilirsiniz bunu. İşte kişi ya da takımının logosunu istiyor gibi özel siparişler de oluşturabiliyorlar. Bunları da sağlayabildiğimiz güzel bir, e, cihaz kendisi. Maliyeti uygundur. yirmi iki bin lira bandında ama biz öyle bir şey almıştık diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorum değil mi? yirmi yirmi iki bin bantlarındaydı.
Evet, o bantlarda bir e, yazıcı almıştık.
Buna yirmi iki bin diyorum. Toplamda yüz iki bin lira. Baktığınız zaman çok büyük bir maliyet değil. Bu iki yazıcıyla girdiğiniz anda zaten sizi bayağı bir götürüyor. Götürüyordan kastım da şu: insanların sizi tanıması, sizin videolar çekmeniz, işte sizin ekstradan bir şeyler yüklemeniz dediğiniz noktada bayağı bir, e, götürmüş olacaktır sizi ta-, diye tahmin ediyorum. Bu benim açılışımda. Bu açılışı yaparken de dediğim gibi hani ben araştırarak ve farklı noktalardan destek alarak ilerlemiştim aslında. Çünkü bana bir ön ayak olan kimse yoktu. İşte şunu cihazı tercih edebilirsin, bunları tercih edebilirsin gibisinden. <clears throat> E, bu noktada size tavsiye verebilirim. Benimki için yüz iki bin T L'lik bir e, açılış maliyetimiz mevcut. Size bunu noktada düşürebiliriz. Mesela kadın girişimci olmayabilirsiniz. Siz kendi adınızı açıyor olabilirsiniz. Hamza Bey, sizin özelinizde de söyleyebilirim bu durumu. Ayrıca diğer izleyicilerimiz için de söyleyebilirim. Ee, ilk başta şirket açtınız. Ben on bin liraya açtım, on beş bin liraya açtım. Siz gittiniz, örnek veriyorum yirmi bin T L'ye açtınız. Buradan bir baktığınız zaman seksen bin lira kadar benimkiyle kıyas yapacak olursanız bir maliyetiniz kalıyor. Bu noktada e, ilk aşamalarda bir kapalı kasa yazıcıya ihtiyacınız olmayabilir. Araba parça siparişiniz gelmeyebilir, yedek parça siparişiniz gelemeyebilir veya e, biraz daha kimyasal olan filament çeşitlerini kullanmıyor olabilirsiniz. Bundan dolayı da açık kasa yazıcılar daha uygun maliyetlidir. Bunu söyleyebilirim. Ee, haricinde iki marka üzerinden ilerleyebilirsiniz gayet rahat bir şekilde. Bir Bambu, diğeri Creality. Bu cihazları kullanırken de hani çok ekstradan onun ayarını yapmam gerekiyor, bunun ayarını yapmam gerekiyor demeyeceğiniz malzemeler. Neden? Çünkü zaten bunları üreten firma, ikisi de Çin diye hatırlıyorum menşeileri. Adamlar üzerine yazıyor işte on on beş dakikada hazır baskıya şeklinde bir sloganları da mevcut. Açıyorsunuz kutuyu, hızlıca bir kurulumunu yapıyorsunuz. Kurulumu yaptıktan sonra önemli olan noktalardan birisi sabit bir zemin olması lazım. Sabit bir zeminden kastım da şu. Mesela bu masa düz ve baktığınız zaman ben bunu oynatmakta bayağı bir zorlanıyorum. Çünkü o cihazlar ileri veya yukarı aşağı hareket ederken titreşim oluşturuyorlar. Bunu ilk gene aynı şekilde videolarda anlatmışımdır veya anlatacağımdır elbette. Ee, bu titreşimi engelleyebilmesi için de belli bir miktarda ya da makinenin içerisinde stabil tutabilmesi adına bu zeminin esnek ya da işte örnek veriyorum çöken bir zemin olmaması gerekiyor. Sabit, düz ve sert bir zemin olmasını tavsiye ederim. Koyuyorsunuz ve yazıcıdan çıktılarınızı almaya başlıyorsunuz. Burada size bir maliyet oluşturuyor olacağım kendi e, aklımdan hızlıca. Yani benim aldığım maliyetler için söylüyorum. yirmi bin T L'lik bir ya, e, şirket açma maliyetiniz var. Haricinde siz de gittiniz Bambu Lab'in A bir combo cihazını aldınız. Hemen onun fiyatına bakıyorum. A bir combo. Hmm. Şuradan uygun olanına bakabilirim. Şu anda yirmi yedi bin sekiz yüz on altı T L'ymiş. yirmi sekiz bin T L olarak belirtiyorum. Gene kendi kullandığım yazıcılardan bir tane ekliyor olacağım.
on dört bin beş yüzmüş. Creality V üç K modeli. Benim iki tane şu anda elimde bulunan. Tablası çok büyük olmamakla beraber sizin küçük figürlerinizi haricinde çıkaracağınız farklı modelleri de gayet rahat şekilde baskı hacmine sığdıracak bir üründür. Yeri geldiğinde zaten kendinizde küçültmeler veya büyütmeler yapıp bu hacmi yanlara doğru değil de dikeyde veya iki parça şeklinde de basarak kullanıyorsunuz. Oradan dolayı da çok ekstrem büyük olması şart değil. on dört bin dokuz yüz T L'ymiş. Bunu da iki tane eklediğinizi düşünürseniz on beş bin, on beş bin, otuz bin T L şeklinde söyleyebilirim. Toplamda üç yazıcınız olmuş oldu. Şirketinizi açtınız ve yetmiş sekiz bin T L'lik bir aşağı yukarı bir maliyet çıkarmış oldunuz kendinize. Baktığınız zaman benimkinden uygun ama burada e, sizinkinin dezavantajı kasa, e, yani kapalı bir kasa yazıcınız yok. Ama bunu da hemen ilk aylarda yapmanız şart değil. Çünkü e, kapalı yaz-, kasa yazıcıyı aldığınız zaman da çoğunlukla e, P L A'dır, T P U'dur, işte P E T G'dir gibi malzemeler basıyorsunuz. Aşırı kimyasala kaçmayan. Çünkü insanların e, diğer alışverişleri işte araba parçaları, yedek parça siparişlerinin yanında baktığınız zaman bayağı bir yukarıda kalıyor. Bundan dolayı da diğer ürünleri basma şekliniz daha az. Bunu belirtebilirim. Sizin için maliyetimiz bu şekilde. Diğer devamını okuyor olacağım yorumunuzun. Aynı zamanda geriye dönüp baktığınızda ne kadarlık bir bütçenin yeterli e, seviyede mantıklı olacağını düşünüyorsunuz. Ya benim aklımdan geçen dediğim gibi hani yetmiş sekiz bin T L'lik bir maliyet baktığınız zaman standart bir açılışı sizin için karşılayabiliyor. Ama burada alt bir çizgi çizeyim. Siz bu ürünleri aldınız, şirketinizi kurdunuz. Ee, bu şirketi kurduğunuz dönemde de mesela ürün satmak istiyorsunuz ama çiziminizle ilgili sorunlar var. Yani örnek veriyorum, e, figür çizemiyorsunuz ya da işte dişli parçası çizemiyorsunuz ya veya tarayıcınız yok. Bu noktada da insanların siteler kuruyorlar. İşte e, isim vermeyeceğim bu noktada. Bunları kendiniz araştırabilirsiniz. Bayağı bir Google'a yazdığınız zaman çıkıyor. Siteye giriyorsunuz. Sitede insanlar bir sürü modeller paylaşmış. Bu modelleri alıp direkt satışa sunamıyorsunuz. Çünkü e, insanların kendi lisansları var. Yani aldığınız ürünü e, götürdüm, indirdim, yazıcıya verdim, bastım, çıktı, direkt yazdıramıyorsunuz. Yazdırabilirsiniz, evin içinde kullanabilirsiniz. İşte örnek veriyorum, saksı olarak kendime bastım, kullanıyorum diyebilirsiniz. Bu arada e, bu gayet normal bir şey ama bunu satışa döktüğünüz anda lisans işin içine giriyor ve bunu sizin sattığınızı öğrenilirse telif hakkından daha büyük cezalar yiyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun.
Bunu söyleyebilirim. İkincisi de filament. Filament masrafı bizim üç D yazıcılar içerisinde en büyük masraflardan birisi. Nedeni şu: sürekli filament alıyorsunuz, yazdırıyorsunuz, filament alıyorsunuz, yazdırıyorsunuz. Burada da dilimleme programları ve ürünün ne kadar sağlam olacağını öğrenmenizle ilgili aslında baktığınız zaman. İlk aldığınız dönemde hiçbir şey değiştirmeden basıp sürekli e, yüksek maliyetlerde kendinize uygun ucuz ucuz ürünler çıkarabilirsiniz. Bu ne demek oluyor? Siz elli liraya mal edebilirsiniz. Bunu götürüp yirmi T L'ye satabilirsiniz. Nedeni şu: bir filamenti pahalıdan alıyor olabilirsiniz. İkincisi de ürünü dilimleyici programa attığınız zaman bunun dolgusunu, duvar sayısını ya da hangi noktalarda dolgunun fazla, dolgunun az olması gerektiğini zaman içerisinde alışıyorsunuz kullandıkça. Bu e, alışma sürecinde de eğer destek olmamı isterseniz tabii ki de her zaman yardımcı olmaya çalışırım sizlere de, bilginiz olsun. Filament masraflarını da gene aynı şekilde siteler üzerinden takip edebilirsiniz. Bir sürü satan site mevcut. Haricinde e, toptancılar falan olarak da konuşabileceğiniz eğer yerler mevcutsa tanıdığınız, oralardan da yardımcı olabilirler. E, sizin yorumunuz bu kadar. Ben de size teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için, düşünceleriniz için, en azından sorularınız için. E, bize destek olduğunuz için gelişmemizde. Çünkü güzel bir içerik oluşturduğumuzu düşünüyorum sizlerle birlikte. E, bir de İhsan Bey var. İhsan Bey de şu şekilde bir yazı yazmış. Bunları zaten muhtemelen e, görsel olarak sırayla ekliyor ve ikisini aynı anda yansıtıyor da olabilirim sizlere. İsa Bey merhabalar. Fusion üç yüz altmış öğrenip tasarımlar yapmak istiyormuş. E, ama bu program bir şekilde bulmanın bir yolu var mı? E, şimdi Fusion üç yüz altmış e, AutoCAD'in yanlış hatırlamıyorsam. Belki yanlış hatırlıyor olabilirim. <coughs> Autodesk pardon. Bir an ismini yanlış telaffuz etmişim. Autodesk'in. E, bu ürün baktığınız zaman normalde sizin yıllık planlar, aylık planlar alarak e, yapmanız gereken bir şey. Ama burada ben kendimden özel içeriği söylüyorum. Benim şu anda okuduğum bir üniversite var. Ben şehir ve bölge planlama okuyorum. Bundan kaynaklı olarak da Fusion üç yüz altmışın tanımladığı çok güzel bir şey var. Öğrenci lisansı dediği bir olay var. Fusion üç yüz altmışa kaydınızı oluşturuyorsunuz. Öğrenci e, işte nokta nokta edu nokta tr uzantılı bir mail adresiniz oluyor. Öğrenci olduğunuz zaman sizin genelde T C kimlik numaranız olabilir. Farklı bir öğrenci numarası olabilir. Onun içerdiği. Bunu girip şifrenizi vesaire oluşturup işte şu okulda okuyorum, şu tarihlerde mezun olacağım şeklinde belirtirseniz size bir dönemlik e, bir deneme lisansı veriyorlar. Deneme lisansından kastım da direkt öğrenci lisansı sunuyorlar. Bu öğrenci lisansını bir sezon, yani bir dönem boyunca ilk yarı ve ikinci yarı şeklinde aldığınız dönemden itibaren bir sene kadar kullanabiliyorsunuz. Ee, bütün her şeyi özellikleri güzel. Benim Fusion üç yüz altmış en çok beğendiğim noktalardan birisi. Benim de dediğim gibi hani bu programlarda yeniyim. üç yüz altmış için özellikle belirtebilirim. Daha öncesinden kullandığım programlar vardı ama, e, üç yüz altmış için gayet yeni, onu söyleyebilirim.
Ee, ablamın kocası, ya bu noktada kendisi biraz daha çizimleri vesaireleri bu konularda çok iyi. Solid'de özellikle. Ee, benim çizemediğim işte farklı parçalar olabiliyor, destek ihtiyacım olabiliyor. Bu noktada kendisine yani böyle böyle bir şey var, ölçüleri bu veya işte şunlar dediğim zaman kendisi Solid üzerinden veya işte Fusion üç yüz altmış üzerinden çizimlerini sağlayıp e, bana göndermeden direkt Fusion'un içerisine yükleyebiliyor. Bulut tabanlı bir yazılım. Bunun güzel yönü de o. Ben oraya gitmeden, o bana gelmeden, o bana dosya göndermeden kendisi oraya atıp yükleyip ya da kendisi orada çizdiği anda ben oradan direkt e, çekebiliyorum kendi üzerime. Ortak bir platform oluşturabiliyorsunuz. Bu yönü de güzeldir. Onu belirtmek isterim. Haricinde C A D tarzı destekli programlar öğrenmek gerekiyormuş üç D baskı için. Şimdi üç D baskıda sizin bu arada önceki yazılarınızı da okudum. İşte şu programları kullanmışsınız, bu programları kullanmışsınız şeklinde. Programlar sizin için bir ön ayak olabilir. Yani kullandığınız programlar sizi destekleyebilir, yeri gelir negatif yönde ekleyebilir ama çoğunlukla destekleyecektir. Çünkü bir şeyler çizmeye, bir şeyler yapmaya veya işte bir şeyler tasarlamaya daha yatkınsınız demektir. Bu güzel bir durum. C A D olmak zorunda mı? Değil. Neden? Çünkü mesela Blender var. Blender'ı hiç duydunuz mu bilmiyorum. Blender uygulaması yani mesela Autodesk'in uygulaması gibi, Fusion üç yüz altmış gibi ya da işte Solid gibi değil. Tamamen böyle ne diyebilirim, eğip bükebildiğiniz, yamultabildiğiniz bir program. Bunun güzel olduğunu da söyleyebilirim. Çünkü çok fazla detayla da uğraşmıyorsunuz. İşte oraya on gireyim, buraya beş gireyim, buranın değerini gireyim, buradaki dişli sayısını ölçeyim, buradaki modülü bulayım gibi gibi şeyleri tamamen ortadan kaldırıyor. İşte çok böyle kavisli, esnek yüzeylerin olduğu. Yani örnek veriyorum, ben mesela geldim buradaki şu açıyı vermek istiyorum. Şöyle daha iyi görünecektir muhtemelen. Şu açıyı vermek istiyorum, örnek veriyorum. Bunu e, Solid'de veya Fusion üç yüz altmışta bir tık daha yavaş veriyorken Blender gibi bu uygulamada direkt içeriye çekerek kendisi kavisi verebildiği uygulamalar da mevcut. Bunlar üzerinde de yoğunlaşabilirsiniz. Çünkü e, üç D baskı sektörü sadece geometriden oluşan, sadece içeriklerden oluşan veya sadece belli kısıtlamalardan, belli ölçülerden oluşan bir şey değil. Bunun içerisine dediğim gibi çoğunlukla insanların oluşturduğu figürler giriyor. Figürleri çizebilmek Solid gibi, Fusion gibi uygulamalarda çok daha zordur. Tabii çizilmiyor değil ama Blender'a baktığımız zaman Blender bu işi çok daha kolay yapıyor diyebilirim. Bunu araştırmanızı tavsiye ederim. Ee, genel yorumlarınız bu şekilde. Bu arada videolara bu attığınız yorumlar haricinde gönderileri izlenmesi, beğenmesi benim için de şunu söyleyebilirim. İkinci videomuz zaten farkındaysanız çektiğimiz daha öncekiler. Bu da üçüncü videomuz. Size özel çekmek istedim bunu da. Güzel gidiyoruz.
Güzel gitmemizin sebebi sizlerle bir şeyler yapabilmek. Dediğim gibi hani siz bana soru soruyorsunuz, ben bunları gayet güzel bir şekilde cevaplamak isterim. Haricinde ben sizlere soru sormak isterim. Bunlar için de anketler, canlı yayınlar tarzı şeyler yapmayı düşünüyorum ilerleyen dönemde. İlk başlarda her gün video atmayı düşünüyordum ama biraz daha azaltmak gibi bir niyetim var. Yani iki video veya üç video şeklinde bir hafta içerisinde. Nedeni şu, çok fazla sık sık peş peşe video attığınız zaman sizin de anlatacağınız şeyler belli noktalarda kısıtlanabiliyor. Ne gibi? İşte ben e, ürünleri çıkarıyorum, ürünleri basıyorum gibi süreçler bir tık daha uzun süreçler. Yani örnek veriyorum, dört saatlik, beş saatlik bir ürün oluyor. Yeri geliyor bir günlük, iki günlük ürünler ulaşabiliyor. Yani bu sizin çiziminizin ne kadar detaylı olduğu veya işte dediğim gibi hani lisanslı bir ürün satın alıp onu bastırmak istediğiniz zaman ne kadar detaylı olduğuna bağlı bu durum. Bundan dolayı da ben her şeyi anında tık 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 anlattığım senaryolarımız var. Çok güzel ilerliyor bunlar. Canlı yayın gibi gidiyor dediğim gibi, hani gün içerisinde paylaştığımdan kaynaklı. Dün videoyu bilerek atmadım. Sizin yorumlarınızı görünce de bu videoyu çekmem gerektiği konusunda bir e, karar aldık eşimle birlikte. Bence güzel de bir video oldu. Ben gene aynı şekilde bu videoyu izleyen kişilerin de yorum yaparak işte eksiklerimiz olabilir. Benim de eksiğim olabilir. Çünkü yeni başladım. Yeri geliyor video sizinle paylaşırken bunu çok iyi düzenleyemeyebiliyorum. Ya da işte örnek veriyorum sesim kayabiliyor. Bir anda heyecan yapabiliyorum ve anlatacağım şeyi karıştırabiliyorum. Bunlar oluşabilir şeyler gayet de. Bunları beraber aşabiliriz. Yorum olarak belirtebilirsiniz. Kanala abone olmak çok önemli çünkü ben e, ne kadar çok izlenirsem bu işi o kadar iyi yaptığımı düşünerek daha fazla video çekmek için çabalıyor olacağım. Bundan eminim çünkü e, hangi işte uğraşırsanız uğraşın emeğinizin karşılığını aldığınızı gördüğünüz anda o işe daha fazla sarılmaya da başlarsınız. Ama ben bu işi doğru yapıyorum demek ki bir insanlara dokunuyorum dediğiniz nokta olacaktır. Ben insanlara dokunmaya başladığımı da düşünmeye başlıyorum. Sizin e, iki yorumunuz sayesinde teşekkür ediyorum tekrardan. Ee, diğer videolarımız da yüklenmeye devam edecek. Yani sıfırdan zirve videolarımız bu üçüncü bölüm olarak giriyor olacak. Sizler bizi sıfırdan zirveye çıkartmaya başlayan iki kişisiniz en başta. Diğer izleyenlere ve e, abone olup beğenenlerin herkese de teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda da sizin muhtemelen soru görüşlerinizi biraz daha açıklıyor olacağız. Yani soru görüşlerinizden kastım da bu işe başlamak istiyorsanız araştırmalarınızı yapıyor olacaksınız ve bu araştırmaları yapıyorken de takıldığınız noktaları muhtemelen videolarımda denk gelip ben bunu takılıyordum diyeceğiniz şeylerin çıkacağından adım kadar eminim. Olur da çıkmayabilir. Çıkmadığı zaman gayet soru sorabilirsiniz. Ya yorum üzerinden ya da gene aynı şekilde eğer çokça e, yapmak istediğim bir şey videolar şeklinde sizlere sorularınızı yanıtlayacağım bir şekilde de iletmek isterim diyebilirim. E, ürünlerimiz var yeni. Onları da tanıtımlarını yapıyor olacağım. Birkaç tane e, güzel zaten Bir buldozerimiz var. Bir tane deneme baskısı almıştım. Onun şeyi vardı. Short videosu vardı. Normal bir şekilde de gönderimini sağlıyor olacağım. Onların videolarını, çekimlerini de tamamlıyoruz. Bunları da ekliyor olacağım muhtemelen bir sonraki videolara. Bu videoyu ekleyemeyebilirim. Çünkü biraz yoğunum. Bugün uğraşmamız gereken bayağı bir iş var. Sadece sizin güzel yorumlarınız üzerine bu videoyu sıfırdan çekmek istedim. Benim diyeceklerim bu kadar aslında. Daha fazla konuşmak isterdim, sizlerle anlatmak isterdim. Bunların da geleceği zamanlar olacak. Dediğim gibi canlı yayın olabilir, farklı bir şekilde olabilir. Hani birebir de anlık konuşabildiğimiz yerlerden de tercih ediyor olacağım. Videolarımızı ben sabırsızlıkla bekliyorum açıkçası. Çünkü her içerik üretmek gayet güzel, tatlı bir şey. Onların arka planlarıyla da uğraşıyorsunuz. Hani ben size direkt çekiyorum bu videoyu ve tık diye atabileceğim bir şey yok maalesef. Onda da çok bir çaba sarf ediyoruz. Çünkü ürünleri kendimiz çıkarıyoruz. Ürünlerin çizimleriyle yeri geldiğinde biz ilgileniyoruz. Yeri geldiğinde hazır çizimleri almamız gerekebiliyor. Çünkü bizim de yetişemediğimiz yerler olabiliyor. Bunlar için gene aynı şekilde çizimlerde destek oluyoruz. Alıyoruz, satıyoruz sürekli bir şekilde. Ürünlerin kargolamaları var. Bugün yetiştirmemiz gereken gene aynı şekilde kargolarımız var. Sizlerden sonra da onlara başlıyor olacağız. Bilgisayarlardan sürekli bu dilimleyici programlar ya da yeni ürün araştırmaları, neler yapabiliriz, neler eksiğimiz, neler fazlamız veya bizim iyi olmayan, kötü olan ürünleri ayıklamamız gibi de bir durum söz konusu. Onları da sürekli biz yapıyoruz. İki kişiyiz. Haricinde muhasebemiz var. Bunların hepsine gün içerisinde yetişiyoruz elimizden geldiğince. Bir de YouTube ve Instagram son bir iki haftadır uğraştığımız bir şey. Yani başlayalım, başlayalım, başlayalım dediğimiz bir şey. Onda da şükür başladık. Güzel de gidiyoruz. Instagram üzerinden olsun, YouTube üzerinden olsun, TikTok üzerinden olsun. Ne kadar kişiye ulaşabilirsek o kadar iyi. Hani iyi kötü platform diye ayırt etmeden bütün platformlarda yayınlamaya çalışıyoruz. Çünkü oradan da diğer taraftan da insanların gelebileceklerini düşünüyoruz. Bizi izleyebileceklerini, bize bir şeyler katabileceklerini, bizim onlara bir şeyler katabileceğimizi düşünüyoruz açıkçası. Bundan dolayı da gece çok geç saatlerde yattığımız ve çok erken saatlerde kalktığımız da oluyor. Emeklerimizin karşılığını görmek ümidiyle diyorum. Sizler tarafında da gene aynı şeyleri ümit ediyorum. Çalışmak e, her şeyin başıdır. Bir işe başladığınız anda ve çalışıyorsanız o işin devamının geleceğini kendi şahsi kararım olarak düşünüyorum ve bunu gördüm daha öncesindeki e, yaşadığım olaylarda. Sizlerin de bunu e, muhtemelen yaşayacağından eminim. Birçoğunuz belki benden büyüksünüz ben bunları anlatıyorken ama bir girişim dediğiniz noktada ne kadar e, sabırlı ve ne kadar atik olduğunuza bakıyor aslında. Bir şeyleri sürekli araştırmak ve o konuda sabretmek gerekiyor. Bunları beraber başarıyor olalım diyelim. Ee, benden bu kadar bugünlük. Kendinize iyi bakın diliyorum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bölüm üç bu kadardı.
Videonun en başında söylemeyi unuttuğum bir şey vardı veya ortalarında da söyleyebilirdim gerçi ama şimdi ben markalardan bahsediyorum. Zax, Creality, Bambu Lab, işte filament olarak şunu kullanıyoruz falan gibi şeyler de söyleyeceğim. Yine aynı şekilde bunu en başında söylemem gerekir. Bu videoyu çekerken herhangi bir işbirliği veya reklam amacıyla çekilmemektedir. Kullandığım ürünlerin tamamıyla deneyimlerini ve e, nasıl çalıştıklarını size anlatmak amacım. Tekrardan hashtag oluşturuyorum. Reklam değildir.